PowerWash Simulator başlıyor.
Oyuncu Aile.
Evet canlar, yıkama oyununda kariyer moduna girdik. Kariyer oyun Türkçeymiş. Çok güzel, işe başla.
Hadi başlayalım.
150 dolar kazan. 150 dolar kazanacağız da bu ne? Araba mı yıkayacağız? Ya da bizim arabamızı mı yıkıyoruz şu an?
Hey.
Oyunu anlamadım. Bir dakika.
Hey.
Aparatları seçebiliyoruz. Başlık değiştirebiliyoruz. Sabun seçebiliyoruz. Sabun seçelim önce.
Dur, öğrenseydin keşke.
Sabun. Sıvı temizleyici.
Bak arabayı temizliyoruz.
Sabun aldım mı? Arabayı temizliyoruz canlar.
Ama köpüklü değil.
Başlıkları değiştirebiliyoruz. Aa, şu an farklı başlıklar var.
Ama köpüklü değil. Araba yıkanıyor da köpüklü değil.
Şu an taba bastığım zaman kirli yerleri gösteriyor bize. Çok da temiz yıkamıyor bu bence. Başlığı değiştirmemiz gerekiyor. 15'lik.
Tamam. Bak bakayım.
Bu da çok. Bu da iyi gibi.
Vay bak ama.
Mesela bak şurada deneyelim. Canlar şu arabayı yıkıyoruz. Bu büyük ihtimalle kendi arabamız, işe başlayacağız. Aynen, bu güzel. Bu güzel temizliyor.
Bak cillop yıkıyor bak. Cillop gibi temizliyor.
Yani canlar amacımız bu video boyunca bu arabayı yıkayıp ve bundan 150 dolar para kazanmamız lazım.
Harika.
150 dolar para kazandığımız zaman bu arabayla temizlik işine başlayacağız. Bizi arayacaklar.
Artık temizlik şirketi biz olacağız. Ama bak ne kadar kötü.
Ya aynen.
Ne kadar kötü arabamız.
Arabayın...
Biz eğer evleri de böyle yıkıyorsak bize kesinlikle aramazlar.
<laughs> Hayır.
Kesinlikle gelin demezler.
Şu an bir kariyer yapıyoruz. Biz ne olmuş biliyor musun? Dedemizden bu araba bize miras kalmış. Daha sonra dedemizin de böyle araba yıkamaya merakı varmış.
Dedemiz bu arabayla zit mi taşımış?
Bilmiyorum ne taştı. Yıllardır böyle olduğu için bir dakika oyunun seslerini ayarlamam lazım. Canlar oyunun sesleri çok ses geliyor.
Çok ses geliyor.
Şu an sesi biraz daha düzelttik. Yani dedemizden bu araba bize miras kalmış ve dedemizin yıkamaya merakı varmış. Biz de diyoruz ki bunu niye bir işe çevirmeyelim? Bu işte çok para var. Ve şu an tazikli yıkamadığım için ne oluyor biliyor musun? Yeterli temizliği sağlayamıyor. Bak tazikle.
Evet.
Olmayan yerleri tazikli yıkamamız lazım canlar. Mesela nerede? Şurada. Bak.
Evet.
Olmayan yerleri tazikle çıkarabiliyoruz. Önce büyükle kabasını alacaksın. Tazikle küçükle düzelteceksin olmayan yerleri. Ve bu şekilde işe başlıyoruz. Öncelikle arabamızı temizleyip canlar şeye koyulacağız. Yıkama işine koyulacağız.
Bence arabamıza da şöyle güzel bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Yıkama amblemi yapalım böyle üstüne.
Var bence, baksana burada PowerWash Simulator yazıyor. Yok, PowerWash servisi yazıyor. Biz servisiz yani. Kirli arabaları, çıkmayan şeyleri gidiyoruz, yıkıyoruz, temizliyoruz.
Bu şey gibi. Halı kenarına, yolluk kenarına, paspas kenarına, o evlok makinesi ayağınıza
Aynen aynen. Yani dedenizin size bıraktığı bir miras varsa ve o çok kirliyse biz gelip temizliyoruz. Şu lastiklere bak şöyle hop.
şey diyormuşuz. Temizlik makinesi ayağınıza geldi. Tampon kenarı.
5 dakikada yıkanır, hemen teslim edilir.
<laughs> Tampon kenarı.
Ve şu an güzel yıkamış.
Egzoz kenarı.
Şu an güzel yıkamış. Ve şöyle çevirebiliyoruz sanırım başta. R ile mi çeviriyoruz? Aynen, şöyle çevirip şöyle de yıkayabiliyoruz. Ya oyun bayağı simülasyon oyunu canlar ve eğlenceli.
Oh.
Şu arabayla başladık ama farklı farklı şeyler de yıkayacağız diye düşünüyorum. Şu arabayı bir tertemiz edelim de.
Halı yıkayabiliyor muyuz ya? Ben halı yıkamayı çok seviyorum.
Bilmiyorum. Şu ileride ne bölümler gelecek bilmiyorum. Şu an bakalım. Aynen temiz yıkayamamış mesela. Şu başlığı değiştirelim.
Evet.
Başlık şöyle yamuk.
İnce ince başlıklı.
Şu an sanırım şeyi de değiştirebileceğiz ileri zamanlarda. Bak aparatları da değiştirebileceğiz. Daha güçlülerini alacağız.
İyi.
Güzel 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 canlar.
Yoksa böyle kötü aparatlarla herkes çalışmaz.
Şu an
Herkes biz mi?
bence de şu an güzelleri alıp daha çok para kazanacağımız işler yapacağız. Şu kenarlar.
Dedemiz her ne kadar zift taşıdıysa da, her ne kadar kömür taşıdıysa da biz bu arabayı temizleriz.
Biz tertemiz yapacağız ya, çünkü düşünsene servissin sen yani, araban tertemiz olmazsa kimse sana yıkatmaz ki. Bu arabayla yıkamaya gitsek adam der ki önce kendi arabasını yıkasaydı.
Yıkatmaz. Terzi kendi söküğünü dikemez deriz biz de.
Arabası pis der. Hayır, gidip şu başta şöyle yan çevireceğim canlar. Şöyle bir kabasını alalım bence önce. Daha sonra zaten çıkmayan yerler ince yerlerde yapacağız.
Ay dede yok yok, madene gitmiş dede.
Şu an kendi arabamızı yıkarken de para kazanıyoruz.
Bak dede kömür madenine gitmiş. Öne bak, çamur çamur.
Olabilir. Olabilir. Dedem çünkü madenciydi.
Her yer çamur. Leş, kömür kömür taşımış.
Buradan bize para biz Allah'tan şeyi bırakmış yani bize. Bu arabayı bırakmış.
Bir araba bırakmış. Olsun olsun işte dede.
Yani bu arabayla da iş yapabiliyoruz. Bak şöyle eğileyim, hop radyatörleri de yıkayayım.
Dede keşke işi tamamen bıraksaydın bize. Yani böyle bir iş kurup bizi CEO yapsaydın.
O daha iyi olurdu. O daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Sanki böyle çok temizlenmiyor gibi canlar ya da ben mi yıkayamıyorum emin değilim. Böyle parça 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 parça.
Sen kendi arabasını yıkamayan el alemin arabasını nasıl yıkayacak?
Yıkayacağız yıkayacağız. Hepsini yıkayacağız. Şu an çıkmayan yerleri de canlar şöyle bir tutacağız.
Rezillik.
Hop tazikli suyla. Şöyle bir yaklaşayım.
Ya ben de canlar mükemmeliyetçilik var, tamam mı? Ben şimdi hiçbir yer doğru düzgün olmadığı zaman deliriyorum.
Hiçbir yer doğru düzgün olmadı değil. Tertemiz yapacağız bu arabayı. Videonun sonunda bu araba tertemiz olarak çıkacak.
İşte var ya, böyle küçük noktalar bile anksiyetemi azdırıyor, tamam mı?
Küçük noktalar kalmayacak bak. Bakıp bakıp yıkıyoruz. Bak küçük noktalar neren yıkanmadığını gösteriyor bak mesela şu an.
Bakıp bakıp yıkıyorum.
Plakayı da şöyle güzel yapalım. Hop tampon nereye yıkamadın?
Tampon yıkanmadı.
Tertemiz oldu. Bak ön taraf güzel.
Hayır, şu alt köşesi yıkanmadı ama.
Şuralarda kalmış.
Diğer tarafa git. Git diğer tarafa. Bak.
Şuralarda kalmış.
Bak aç onu.
Şuralar evet evet evet.
Hı.
Şuralarda kalmış canlar. Aslında ince yerlerde böyle ince şeyle de geçebiliriz ama biz şu an bir şöyle temizleyelim tekerleri. Hop para para çıkacak.
Aa.
Dede araba güzelmiş de kirliymiş. Ben pis sanıyordum yani eski sanıyordum bu araba. Bence iş yapar.
Hala pisler ya.
Şöyle yaklaşayım yaklaşayım.
Hala pisler ya.
Hop bak şuralar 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 hop. Bence temiz. Şurayı da yıkayalım. Şurada azıcık kaldı. Ya şu an sivriyle yıkamadığımız için yani tazikliyle yıkıyoruz ama daha tazikliyle yıkayabiliriz aslında. Ama o dar yani. Bu geniş yerlere yıkıyor. Şu an bence canlar
Oo, neyse tamam, şu üstleri falan da yıka da aşağılar inceyle hallederim.
şu ince ince yerle halletmemiz lazım. Şu an üstüne çıkabiliyor muyum? Güzel. Hop buralar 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 buralar.
Oo, çok iyi.
Şöyle bir kalınlığı alalım.
Bakınız, ben araba yıkamayı da çok seviyorum.
Bir kalınlığı alalım. Ya araba yıkama aslında bir terapi gibi.
<laughs>
Şu an ben inanılmaz eğleniyorum canlar. İzlemesi de eğlencelidir diye düşünüyorum. Elime vereceksin bunu, gerçekten ben sabah akşam yıkayacağım yani.
Çok eğlenceli.
Çok güzel yıkadım.
Ben bahçe sulamayı da çok severim. Halı yıkamayı da çok severim.
Araba yıkamayı da gösteririz.
Mesela şu camı yıkaması gerçekten bir terapi gibi yani. Baksana ne kadar eğlenceli.
Böyle kirli olan yerleri o temizle.
Hop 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 hop. Bakalım. Şu an şuralar olmuyor. Burayı sivriyle alacağım canlar. Şu ikiyle alıyorduk zaten. Sivriyle 0 numarayla.
O sıfır numarayla.
Şu an bak şuralar kirli kalmış. Mesela camın kenarları çıkmıyor. Bunu ne yapacaksınız? İnce tazikliyle hop tertemiz oldu. Cam tertemiz.
Ya işte.
Üstünü nasıl yıkayacağım bilmiyorum. Merdivenimiz var. Mesela şurada ince olan yerler vardı. Ver dostum oralara.
Evet. Ver dostum. Dün dün dün.
Şu başlığı değiştir.
<laughs>
Mesela 40'lık başlıkla bilmiyorum. Ben temizleneceğine inanmıyorum.
Daha hızlı olabilir.
Daha hızlı oluyor da temizlenmiyor bence bu.
Nereden biliyorsun? Aç bakalım.
Bak. Yarım yamalak yapıyor bak.
40'lık ya, 40 yaşına gelmişsin ondan.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Bence canlar 40'lığa tazik yetmiyor. 15'likle şöyle bir alalım. Daha sonra sıfırlıkla incesini alırız diye düşünüyorum.
Sıfırlık.
Yani sıfır olan. Sıfır uç. Direkt böyle tazik veriyor.
Bizim bildiğimiz 07, 05 kalem uçları var. Biz nereden bilelim bunun nasıl çalıştığını?
Hop bak camı da tertemiz ettim. Güzel. Bu arabanın üst tarafı kalacak gibi canlar.
He.
Çünkü üst tarafı nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum. Şuralar temizlememişim.
Evet.
Şu an ön tarafta temiz. Şu an burada teker kalmış canlar. Teker kalmış. Tekeri şöyle başlığı değiştirerek yapacağım. Eğil dostum, eğil dostum.
Oh. Çamurlar gitti. Pırıl pırıl oldu.
Ya araba bence de pırıl pırıl oldu bile. Hop kaldı mı kalmış.
Kalma mı?
Dostum tamam güzel temizliyorsun ama oralara giremiyorum. Oralara tazikle mi? Sıfırla bu.
Evet. Bak nasıl temizliyor.
Ne yapayım, yatayım mı temizleyeyim onu mu istiyorsun?
Bak nasıl temizledi, gördün mü?
Tamam tamam tam tertemiz oldu. Şuralarda bir şeyler kalmış. Güzel canlar, şu üstlerdekini de temizleyeyim ama bence buraya 15'lik yeter diye düşünüyorum. Kalk dostum ayağa. Kalk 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 kalk. Güzel, şurada kalmış, şurada kalmış.
Kenarlarda, köşelerde.
Şurada azıcık kalmış. Şu üst tarafını nasıl temizleyeceğim bilmiyorum.
Aşağıda var.
Aşağıda nerede var?
Bir daha aç da gör.
Şurası. Güzel, orayı da temizledik canlar. Arkayı da temizledik. Şu an burada yok, üst kaldı. Bu taraf da tertemiz.
Ya sandalye var. Orada basacaksın.
Neyse.
Çıkacaksın sandalye.
Ha, sandalyeye mi basacağım?
Evet. Hadi bakalım.
Üst tarafı keşke çıkabilseydim üst tarafını biraz daha. Hop. Terapi gibi. Resmen terapi gibi canlar.
Kazı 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 kazı. Hepsi tertemiz olsun.
Ya bu arabayı bitirdikten sonra artık yeni yerlere geçeceğim.
Evet.
Hop.
Üstüne çıkamıyor muyuz arabanın?
Üstüne çıksak bence... Aa, çıkabiliyormuşum. Çok güzel. Bu daha iyi oldu. Eğil dostum. Eğil şöyle şöyle hiçbir yer bırakmıyorum. Mesela arkada bir yer kaldı mı? Şuraları sıfırla alacağım sanırım. Çünkü buralar çıkmıyor. Şöyle bir temizleyerek gidelim canlar. Bir de tertemiz sıfırla alırız.
Tamam, kabasını bir al.
Şöyle bir çamuru gitsin.
Ya benim beynim dönüyor böyle oyun oynuyor. Geçen gün bir oyun oynadık. Oda temizliyorduk en son. <laughs>
Aynen, o oyun da çok böyle hareket ettiği zaman insan rahatsız olur ama şu an terapi gibi. Ben kaptırdım kendimi, gidiyorum ya.
Evet, sen böyle öttürü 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 yapınca ben iptal.
Hop. Öyle yapınca aslında temizlemiyor. Öyle yapınca temizlemiyor canlar. Şöyle temizlememiz daha güzel diye düşünüyorum. Araba tertemiz oldu ya. Şaka gibi. Üf.
Evet. Çok iyi.
%100 mü? %99. Neresi kaldı?
Şey aç. Bu uç kısımları da bak. Bak bak bak.
Aa, şurası.
Sıkma.
<coughs> Şurası.
Aynanın içi.
Şimdi sandalye bir çekilir misin? Sandalye.
Ne çekiliyorum sandalye dile gelir.
%100 mü? %99. Neresi kaldı?
Ama nerede bu %1'lik?
Şurası.
Aa, bu mu yani?
%100 mü? Diğer tarafta var mı?
Hayır, lastik diyor.
Şu tampon ince hali mi? Bak şu tampon şuralar bence.
Lastik diyor, gövde diyor. Tamam.
Tamamlandı. %100 oldu canlar.
Çok
Oyun çok güzeldi. 150 dolar para kazandık. İleriki zamanlarda ne yapacağız sanırım biliyor musun? Yeni böyle sıkma makineleri alacağız. Bzzz, zor tuttuklarımız filan. Sabun filan alacağız. Farklı huşlar alacağız. Daha farklı şeyler yıkayacağız. Ve şu an bu halden ne hale getirdik dostum? Bak temizlediğimizi gösteriyor. Nasıl temizlediğimizi gösteriyor.
ya evet, çok iyi temizledik.
Ya süper hale getirdik. Minibüs temizle görevini bitirdik. Devam et diyorum. Farklı arka bahçeyi temizle görevi. 450 para kazanacağız.
Ya çok iyi.
Güzel bir beğeni gelirse devamı çok hızlı gelecek ve çok güzel paralar kazanacağız canlar.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.